Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Payeer elektronik cüzdan hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Nasıl ödeme yapabiliriz, nasıl para yatırabiliriz buraya, buradan nasıl para çekebiliriz, bunun hakkında bilgi vermeye çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar Payeer bir elektronik cüzdan ve içerisinde e, dolar, e, ruble veya euro, işte diğer coinlerin, bitcoin, bitcoin cash gibi coinlerin arkadaşlar hesapları bulunuyor. Yani bir Payeer hesabınız olduğu zaman hepsinden bir hesabınız, yani bir e, adresi zaten edinmiş oluyorsunuz. Eğer internetten yatırım yapıyorsanız veya para kazanıyorsanız, işte airdropları takip ediyorsanız, diğer coinleri, musluk siteleri kullanıyorsanız arkadaşlar, oradan kazandığınız bitcoinleri, işte dediğim gibi rubleleri veya dolarları Payeer hesabınıza biriktirebilir. Oradan da kendi bankanıza veya kendi işte kartınıza çekebilirsiniz. Onu göstereceğim bugün. Evet arkadaşlar, öncelikle açıklama kısmına linkini bırakacağım e, Payeer'in. Oradan tıklayıp kayıt olma yerine gelebilirsiniz. Tıkladığınız zaman böyle bir bölüm gelecek önünüze. Buradan arkadaşlar hesap oluştur bölümüne tıklıyoruz. E, hesap oluşturmak için arkadaşlar bize bir Gmail lazım. Hemen bir Gmail adresi yazalım arkadaşlar. E, altındaki kutucuğa da yanındaki sayıları yazıyoruz. Evet, bu kadar basit arkadaşlar ilk adımımız. Hesabı oluştur dedik arkadaşlar. Hesabımızın direkt e, Gmail adresimize bir onay kodu geldi. Bu onay kodunu girdikten sonra arkadaşlar ikinci kısma geçeceğiz. Hemen kodumuzu girelim. Evet arkadaşlar, kodumuzu giriyoruz. Kodumuzu girdikten sonra arkadaşlar burada e, otomatik olarak şifreleri belirliyor ama siz bunları değiştirebilirsiniz dediğim gibi. E, yani şu an bu otomatik olarak kalsın arkadaşlar, değiştirmeyeceğim ben. Göstermek amacıyla e, kuruyoruz zaten. Şunu kopyalayayım da. Evet arkadaşlar, şimdi sonraki adıma geçiyoruz. Burada gizli kelimemiz falan hepsi otomatik, bu değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Kendi istediğiniz yazabilirsiniz. Ben otomatik yani göstermek için kullandığım için e, kullanmayacağım bu hesabı. Bir sonraki adıma geçiyoruz arkadaşlar. Burada isminiz, soy isminiz, ülkeniz. Bunu bunları doğru yazın arkadaşlar. Zaten siz kullanacaksınız. Hani e, sizin olduğunuz için buraya başkasının ismini yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Hemen bir e, yazalım. E, buraya test yazalım arkadaşlar. Evet. Bu adımı da geçtik arkadaşlar. Şimdi de e, burada arkadaşlar e-posta adresimiz, şifremiz, bunu ilk, ilk girişte burada unutmayın diye bir gün boyunca arkadaşlar burada duruyor. Buna dikkat edin arkadaşlar. Yani kimseye göstermeyin. Evet, bir gün boyunca arkadaşlar burada duruyor. E, hesap numaranız, şifreniz, zarturt hepsi yazıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya nasıl para yatırabiliriz? E, şimdi arkadaşlar öncelikle Payeer'inize para yatırmak için buradan direkt kredi kartıyla da yatırabilirsiniz ama diyelim ki kredi kartınız yok. E, ve Payeer'inize ruble yatırmak istiyorsunuz veya dolar, hani ruble sitelerine yatırım yapmak için arkadaşlar nasıl e, buraya ruble yatırıp oradan yatırım yapabilirsiniz?
Aslında arkadaşlar çok basit. Öncelikle e, yatırım yapmadan ruble kazanabileceğiniz sitelerden ruble kazanıp hesabınıza aktarabilirsiniz. Yani hiç ruble yatırmadan hesabınıza yavaş yavaş arkadaşlar ovmak bu arada ruble. Rubleleri burada biriktirebilirsiniz arkadaşlar. Hiç e, yatırım yapmadan ama e, siz yani istiyorsunuz ki yani ben yatırım yapacağım. E, yüz ruble ya da bin ruble yatırım yapacağım. Ya da Bitcoin yatırım yapacağım. Ya da işte Dashcoin ya da dolar olsun burada. Buradan dolar yatırım yapacağım Payeer üzerinden diyorsanız arkadaşlar öncelikle e, bir coin borsasında bir e, hesabınız olması lazım. Mesela diyelim ki B T C Türk, benim B T C Türk'te hesabım var. Arkadaşlar B T C Türk'ten Dashcoin veya e, Ripple bu buradaki hesabınıza gönderebiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar buradaki hesabınız bu. Ya da şu şeyden göstereyim. Bitcoin üzerinden göstereyim arkadaşlar. Buradaki Bitcoin adresiniz arkadaşlar size özel ve buradaki Bitcoin adresine gönderilen Bitcoin'ler e, Payeer'deki Bitcoin adresinize geliyor arkadaşlar. Diyelim ki sıfır nokta sıfır beşlik bir Bitcoin gönderdiniz buraya. Buradan arkadaşlar e, Exchange bölümünden rubleyi neye çevirmek istiyorsanız, pardon, e, Bitcoin neye, neye çevirmek istiyorsanız arkadaşlar buradan seçiyorsunuz. E, mesela diyelim ki sıfır nokta sıfır sıfır beşlik e, bir e, Bitcoin'i rubleye çevirirseniz arkadaşlar iki bin beş yüz doksan e, ruble elde ediyorsunuz. Buraya bir sıfır daha koyarsanız iki yüz elli, yani bu Bitcoin arkadaşlar iki yüz elli ruble kazanıyorsunuz, yani takas ediyorsunuz. E, bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Ama dediğim gibi ruble kazanma sitelerine kayıt olup yatırım yapmadan ruble kazanabileceğiniz sitelerden ruble kazanırsanız arkadaşlar onu da şu şekilde elde ediyorsunuz. E, burada arkadaşlar sizin Payeer numaranız var, hesap numaranız. E, zaten sitelere kayıt olurken e, veya ödeme alırken arkadaşlar Payeer numaranızı girin diyor. Bu arkadaşlar şuradan kopyala yapıyorsunuz. Bu sizin Payeer adresiniz. Yani buraya gelen rubleler buraya birikiyor arkadaşlar. Buraya geliyor direkt. Sizin hesabınıza geliyor. Ve bunlara yatırım yaparak ya da işte dediğim gibi burada mesela burada diyelim ki on bin rubleniz birikti. Yatırımsız kazandınız arkadaşlar ya da arkadaşınız size gönderdi ya da çekilişte kazandınız. Buradan arkadaşlar diyelim ki on bin ruble kazandınız. Rublenizi arkadaşlar buradan da dediğim gibi exchange yapıyorsunuz. Buradaki coinlerden birine çevirip coin borsasındaki coin borsanızı çekip oradan da bankanıza çekebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi ya da e, direkt buradan kartınıza çekebilirsiniz. Ama dediğim gibi kart olmayanlar için e, bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugün e, Payeer nasıl açılır, Payeer ne işe yarar onu söylemeye çalıştım arkadaşlar size. Umarım e, yardımcı olmuşumdur. Hepinize iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.